Öğrenciler, bugün matematik dersimizde karşınızdayız. Bütün derslerde olduğu gibi matematik dersinde de matematik kitabınızı, sonra defterinizi, kaleminizi, silginizi yanınızda hazır bulunsun. Defterinize de uzunluk ölçüleri diye, uzunluk ölçülerini tahmin etme diye yazmanızı istiyorum. E, e, zamanınız yoksa videoyu dondurun ve bunu yazın. Evet, konumuz kısa bir konu. Uzunlukları ölçme, e, ölçümünü tahmin etme. Yani bir şeyin uzunluğunu tahmin edeceğiz. Daha sonra ölçüm yapacağız. Ne kadar geldiğini bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle burada Emel ve babası bir örnek bir olay yaşıyorlar. E, babası Emel'e diyor ki, kızım sanki boyun biraz uzamış diyor. Emel de e, daha sonra babasının e, bu tahminini merak ediyor. E, nasıl ölçebilir? Evinizde e, metre varsa e, bu e, çelik metre olur, tahta metre olur, e, mezura olur. Ondan sonra başka diğer e, çelik metreler olur, şerit metre olur. Onlarla ölçüm yapabilirsiniz. Devam ediyorum. E, bir nesnenin uzunluğunu tahmin ederken uzunluğu bilinen başka bir nesneden yararlanılabilir. Yani siz mesela diyelim ki diyelim ki mesela burada bir e, şey var elimde, bir tane mesela ölçüm yapmak için cetvelim var. E, küçük bir şey kullanıyorum ki çünkü bir uzun bir cetveli buraya sığdıramıyorum. O yüzden küçük bir size bir cetvel getirdim ben. Mesela diyelim ki burada ne yapılmış? birden başlıyor. Aslında şu sıfır, bir diye devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye bu şekilde ne yapıyor? Devam ediyor. E, bunlar da şimdi ölçüm yaparken e, ölçüm yaparken bunları ne yapıyoruz? Bir kafamızda bir şey belirliyoruz. Yani diyelim mesela bunun parmağım mesela diyelim ki benim bir santimetre. Bakalım mesela diyelim ki benimki bir santimetreden biraz fazla. Siz de kendiniz mesela bir belirleyin. Kendi parmağınız kaç santimetre? Mesela benim serçe parmağım, işaret parmağım yaklaşık bir santimetre olarak düşünürsem eğer ben bunu ne yaptım? Diyelim ki mesela bu kalemi mesela tahmin etmek istiyorum. Bundan kaç tane gelir yaklaşık olarak? Galiba on iki on üç tane gelebilir. Yani tahmin olarak buradan ölçtüğümde on iki on üç tane gelebilir. Yani yaklaşık bunun boyu bana göre nedir? Ee, on üç on dört santimetre gelecektir. Daha sonra ne yaparım? Ben bunu cetvel yardımıyla ölçüm yaparak gerçek sonucu bulabilirim. Ee, tahmini sonucumla gerçek sonucu karşılaştırabilirim. Mesela buradaki bir santimetre uzunluk biliniyormuş. Bir parmak mesela düşünebilirsiniz. Ee, bunun uzunluğunu tahmin ediniz diyor. Ne yaptık mesela? Diyelim ki bu bir ise bundan kaç tane gelir burası? bir, iki, üç, dört, dört, beş tane gelir diyorsunuz. Yaklaşık beş santimetre diyebiliriz. Ha, daha sonra ölçüm yapılmış, cetvelinde yapılmış, cetvel konmuş ve cetvelde ölçüm yapılmış, gerçek sonuç bulunmuş. dört nokta yedi yani e, kırk milimetre, yani dört santimetre burası çocuklar daha önce görmüştük. bir santimetre on milimetreydi.
dört santimetre kırk milimetre yapar. Şunun her biri bir milimetre, bir milimetre diye gider. Yani kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi milimetre. Zaten şuraya gelince elli milimetre yapar. Yani beş santimetre yapacaktır. Bu ölçüm yapılmış ve kırk yedi milimetre bulunmuş. Yani dört centimetre yedi milimetre bulunmuş. Bizim tahminimizde beş santimetre diye tahmin edersek eğer ne yaptık? Yaklaşık bir tahmin yapmış olduk. Bu tahminde güzel bir sonuç diyebiliriz. Devam ediyorum. İkinci bölümde bir örnekle karşınızdayım. Şimdi burada ne yapılmış? Ee, burada bir e, trafik levhası var. Burada sokak lambası var. Trafik levhasının boyunun iki metre olduğu biliniyormuş. Yani daha önce bir ölçüm yapılmış ve trafik levhası iki metre olarak düşünülmüş. Şimdi diyoruz ki sokak lambasının boyunu tahmin edelim. Şimdi ne yapacaksınız? Zihninizde bakın. Zihninizde bunu alacaksınız. Bunu alıp buraya koyacaksınız. Bakın şurası ne oldu? iki metre. Burası neydi? iki metre. iki metre. iki metre kaç santimetreydi? Evet. bir metre yüz santimetre, iki metre iki yüz santimetre. Bunu buraya koyduğumuzda ne oldu? Zihnimizde alıyorsunuz, koyuyorsunuz. bir, bir daha koyabiliriz. iki. Bakın bir koyduk, iki koyduk. Ha, gördüğünüz gibi yaklaşık tahmini olarak ne oldu? iki artı iki yani iki, iki daha dört eder. iki, iki metre, iki metre daha yaklaşık sokak lambasının ben boyunu tahmini dört metre olarak tahmin ettim. Daha sonra cetvel veya böyle çelik metre, büyük beş metrelik, sekiz metrelik, on metrelik böyle metreler var. Onlarla ölçüm yapıldığında bunun ne yapılmış? Ölçüm sonucu yapılmış ve dört yüz on iki centimetre, dört yüz on iki centimetre yani dört metre on iki santimetre olduğu bulunmuş. Biz ne tahmin etmiştik mesela? iki, iki daha dört yani dört metre yani dört sant-, dört yüz santimetre tahmin etmiştik. Gerçek sonuç dört yüz on iki centimetre olarak bulunmuş. Daha sonra aradaki fark dört yüz on ikiden dört çıkarttığımızda on iki centimetrelik bir fark var. Bu da e, çok uzun, e, çok ne diyeyim, e, farklı bir sonuç değil. Yani dört yüz santimetre ile dört yüz on iki santimetre arasında çok fazla fark yok. Gördüğünüz gibi tahmini e, uzunluğu bu şekilde bulabiliyoruz. Sevgili öğrenciler, üçüncü bölümde son bölümümüz. Bu konunun kısa olduğunu söylemiştim. Zaten iki sayfalık bir konu, e, tahmin etme. Sizlerden de evinizdeki böyle kalemlerden, ondan sonra ne diyeyim artık e, bir defter olabilir. Defterin uzunluğunu, ondan sonra ne diyeyim artık başka bir şey, bir alet bulabilirsiniz. Etrafınızda ne bulursanız artık onları ne yaparsınız? Ölçümlerini önce tahmin edin. Daha sonra elinize bir e, mezura olabilir, metre olabilir, şerit metre olabilir, çelik metre olabilir, tahta metre olabilir, hiç fark etmez. Onunla ölçüm yaparak e, tahmininizle gerçek sonucu bulmaya çalışın ve karşılaştırın. Acaba ne kadar tahminde bulunabiliyorum? Sizlerden bu sayfayı yapmanızı isteyeceğim. Zaten bunu ev ödevi olarak düşünüyorum. E, diyelim mesela tahmin etmek istiyorsunuz. Mesela bu. Ne demiştik? Bir parmağımız bir santimetreydi. Bundan kaç tane gelir bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Benim parmağım biraz neydi? Birden fazla olduğu için ne diyebilirim buna? Yaklaşık bunun boyu on iki santimetre diyebilirim. Ha çocuklar tahmin e, İlla ki tutmak zorunda değil. Yani ölçüm yapacaksınız, daha sonra karşılayacaksınız. Aşağı yukarı ben bunun eminim ki yani on ile on beş santimetre arasında olduğunu düşünebilirim. on iki diyebilirim, on üç diyebilirim. Bunun hiçbir önemi yok. Önemli olan tahmini bunun kaç santimetre olduğunu tahmin etmek. Siz de evinizdeki eşyaların ölçümlerini tahmin edin. Daha sonra uzunluklarını ölçün. Daha sonra karşılaştırın. Bakalım ne kadar tahmininiz yaklaştırabiliyorsunuz. Dersimiz burada sona ermiştir. İyi günler diliyorum.